Bu videoda Roblox'ta en rahatsız edici hesapları inceleyeceğiz. Birbirinden korkunç ve bir o kadar da sizi korkutan hesaplar buldum. Bu videoyu kesinlikle sardırmadan sonuna kadar izleyin.
Kitty, Roblox oynamayı çok seven küçük bir kızdı.
Evet abi.
Anne ve babası ne zaman kavga etse sakinleşmek için Roblox oynardı. En sevdiği oyun Brookhaven'dı. Bu oyunu seviyordu çünkü içinde bir okul vardı ama gerçek hayatta o evde eğitim alıyordu. Bu yüzden her Brookhaven'a girdiğinde okula gider ve rol yapardı.
Çok iyi abi.
Bir gün anne ve babası büyük bir kavga etti. Her zamanki gibi gürültü önleyici kulaklıklarını taktı ve Roblox oynamaya başladı.
Hayır ya.
Kavga bittikten birkaç dakika sonra Kitty yemek vakti geldiğini fark etti. Kalkıp mutfağa yöneldiğinde annesini babasının iç organlarını yerken gördü.
Ne? Hayır.
Annesi şaşkınlıkla soluk alıp, "Aman tanrım, tatlım, çok üzgünüm, sadece acıkmıştım," dedi.
Hayır. Olamaz. Evet abi, hemen o zaman hesaba bakalım. Kitty Cuties kırk sekiz demişti galiba. Evet arkadaşlar, sanırım bu hesap. on beş bin takipçisi var ve bir şey yazmış. Hey anne, babam nerede? Evet, hikayede dediği gibi arkadaşlar. Özür dilerim diyor. üç tane arkadaşı var ve bir tanesi babası, arkadaşı falan. Hesap iki bin yirmi dört tarihinde oluşturulmuş. Ve hesapta acıktı mı diye de bir oyunu var. Hemen bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi oyunumuza girdik. Ve burada bir tane ev var görmüş olduğunuz gibi. Hemen eve doğru gidiyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evden başka bir şey yok sanırsam. Ve bir tane bir kişi var şu an orada görmüş olduğunuz gibi. Evet abi, şöyle evimize doğru girelim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi annesi babasını yerken gözüküyor şu anda. Ve demiş ki tatlım çok özür dilerim açtım demiş arkadaşlar. Bakın babasını yerken burada duruyor. Ağzında falan kan var. Çok ilginç. Evde başka herhangi bir şey de yok arkadaşlar bu arada. Hemen şöyle çıkalım. Ve şurada da artı olarak bir kişi var. Şunun da yanına gitmek istiyorum. Map'te başka bir şey yok bu arada. Evet arkadaşlar, burada da Kitty Cuties var görmüş olduğunuz gibi. Ve demiş ki annem yalan söyledi, bir daha onun yüzüne asla bakmayacağım diyor arkadaşlar. Oha, bu hikaye gerçekten yaşandıysa gerçekten çok korkunç. İnanamıyorum öyle bir şey olduğuna. Evet arkadaşlar, hızlıca yeni hikayeye doğru geçelim.
Eğer Roblox oynuyorsanız lütfen durun ve dinleyin.
Tamam abi.
Yeni hackerlar Roblox'u ele geçirmeye çalışıyor ve bu sefer sahte olmadıklarını düşünüyorum. Kendilerine Yexnix veya Yexnix Girls diyorlar, hızla üye kazanıyorlar ve birçok hesabı hackliyorlar.
Hmm. Tamam.
Bu yüzden insanlar korkuyor. Güvenlikleri için hesapları hackleyebildiklerini söylüyorlar ve üyeleri ile liderleri TikTok'ta hesapları hackleyip insanları gruba katılmaya teşvik eden videolar paylaşıyor.
Hayır ya.
Görünüşe göre insanların konumlarını, adreslerini, tam adlarını, doğum tarihlerini ve halka açık olmasını istemeyeceğiniz tüm bilgileri bulabiliyorlar.
Çok korkunç. Şu anda görmüş olduğunuz gibi hesabı buldum. bin iki yüz takipçisi var. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar doksan altı arkadaşının hepsi de Yexnex Girls ekibinden. Hesap iki bin yirmi iki tarihinde oluşturulmuş. Ve arkadaşlar Yexnex toplantısı adında da bir tane oyunu var. Hemen şöyle oyuna girelim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle oyunumuza girdik. Ve burada bir kasa var, şifre var arkadaşlar. Ve haritada da sanırım bundan başka herhangi bir şey yok. Burada böyle siyah çizgiler var ve oturabiliyoruz bunlara sanırsam hepsine. Acaba bu kasanın şifresi Kasanın içine de giremiyorum şu anda görmüş olduğunuz gibi. Şöyle rastgele şeyler yazsam acaba ne olacak? Belki şöyle haritada gizli olan bir şifre falan vardır yerin altında. Onlara doğru bakıyorum ama bulamadım arkadaşlar. Belki de şöyle sandalyelerin arkalarına falan yazmışlardır diye merak ediyorum ama gerçekten gözükmüyor şu anda. Şu anda gerçekten çok gerici bir atmosfer var bu oyunda arkadaşlar. Acaba bu kasanın içinde gerçekten ne var? Çok merak ediyorum. Şöyle rastgele tıklıyorum arkadaşlar şifreye ama hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Sanırım biraz daha bu oyunda durursam hesabımı hackleyebilirler arkadaşlar. O yüzden hemen diğer oyuna doğru geçelim.
Birkaç ay önce Livisani adında bir Roblox hesabı keşfedildi. Bu hesap sekiz veya dokuz yaşındaki bir kız tarafından oluşturuldu.
Tamam.
Ancak hesabını açtıktan birkaç hafta sonra Roblox'ta biriyle konuştu ve bu kişi bir şekilde onun konumunu öğrendi.
Nasıl ya?
Söylenenlere göre konumunu bulan kişi onu kaçırdı ve hesabını ele geçirerek küçük bir kız gibi davranıp daha fazla insanı kaçırmaya çalıştı.
Hayır.
Yakın zamanda Livisani tekrar çevrimiçi oldu ve hala bana yardım edin gibi ürkütücü şeyler söyledi.
Oha.
Ancak bu kaçıran kişinin bir tuzağı olabilir.
Hayır ya.
Sizi kandırıp yardım etmeye çalışmanızı sağlayarak konumunuzu öğrenmek ve sizi kaçırmak istiyor. Hatta bazı insanların gerçekten kaybolduğu bile söyleniyor. Sakın Livisani'ye arkadaşlık isteği göndermeyin, oyununu oynamayın ve en önemlisi bu hesaba güvenmeyin.
Göndereceğim abi.
Lütfen dikkatli olun ve güvende kalın.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi Livisani'nin hesabını buldum. Ama profil fotoğrafı yüklenmiyor. Hesabını iki bin yirmi iki tarihinde açmış. Ve bir tane de oyunu bulunuyor arkadaşlar. Hemen oyuna doğru girelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Livisani'nin oyununa girdik. Etraf çok fazla karanlık ve gerçekten çok gerici bir atmosfer var. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir köprü var. Şu köprüden doğru gideceğim arkadaşlar. Şöyle ufaktan gideceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bir delik var. Bunun olmaması gerekiyor normalde. Ve ben bu delikten yavaşça şöyle atlayacağım arkadaşlar sanırım. Ve ben bu delikten şöyle atlayacağım arkadaşlar yavaşça. Bakalım deliğin altında gerçekten ne var? Çok da korkuyorum bu arada. Gidiyorum arkadaşlar şu an. Arkadaşlar deliğin ucuna geldim görmüş olduğunuz gibi şu anda. Ve gördüğünüz gibi aşağı doğru uzattığımda şurada bir adamın yüzünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Livisani'yi kaçıran kişi. Şöyle atladığımda da gerçekten görebilirsiniz. Şöyle atlıyorum arkadaşlar. Bakın burada. Hatta isterseniz sizinle beraber bir kere daha atlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu Livisani'yi kaçıran kişi.
Guest altı yüz altmış altı, iki bin on yedi yılında Roblox oyuncusuydu.
Tamam.
Söylenene göre Guest altı yüz altmış altı her Roblox oyununda yöneticiydi. Ayrıca misafir oyunculardan nefret eden insanları hacklediği söylenir.
Hmm.
Misafir altı yüz altmış altının okulda zorbalığa uğradığı söylenir. Bir gün zorba öğrenciler onu okulun çatısından itti ve on dakika sonra ölü bulundu.
Hayır ya.
Daha sonra Roblox'a geri döndü ve misafir oyunculara zorbalık yapan insanları hacklemeye başladı.
Yapma ya.
Bu yüzden kimseye zorbalık yapmayın, yoksa Guest altı yüz altmış altı sizi hackleyebilir. Dikkatli olun.
Hemen Guest'in hesabına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar Guest altı yüz altmış altı yazdığımızda aradığımız hesabı bulamıyoruz. Fakat şöyle ürkütücü bir oyun buldum arkadaşlar. Hemen buna gireceğim şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi oyuna girdik. Ve burada yerde insanlar var ve kanlı manlı ölmüş arkadaşlar bunlar. Bunlar yüksek ihtimalle Guest altı yüz altmış altıya zorbalık yapan çocuklar olabilir arkadaşlar. Şurada da görmüş olduğunuz gibi kaçan biri var. Ve burada da Guest altı yüz altmış altının bir kopyası var arkadaşlar. Ve diyor ki arkadaşlar, olamaz. Guest altı yüz altmış altıyı gördüm, ondan uzak durun gibi bir şey söylüyor arkadaşlar. Ve etraf yanıyor. Çok büyük bir kaos var dediğim gibi. Gerçekten oldukça korkunç bir yer şu anda burası. Her yerde Guest altı yüz altmış altının detayları var görmüş olduğunuz gibi. Ve Stable binasını da yakmış arkadaşlar. İçeride at da yanıyor görmüş olduğunuz gibi. Buraya girdiğimizde de ölüyoruz bu arada. Çok korkunç arkadaşlar.
Dirty and bir popüler bir Roblox hikayesidir.
Tamam.
Aslında Dirty and bir Annie anlamına gelir. Hikayeye göre Annie'nin annesi çok saldırgandı ve küçük şeylere bile sinirlenirdi.
Yapma ya.
Bir gün Annie bir tabağı düşürdü ve annesi o kadar öfkelendi ki köpeğini öldürüp Annie'ye yedirdi.
Hayır.
Bir gün Annie evi yaktı ve hem kendisi hem de annesi bu yangında öldü.
Gerçekten mi? Ya.
İnsanlar hala onun ruhunun oyunda dolaştığını gördüklerini söylüyorlar. Her neyse, dikkatli olun.
Hemen buraya dört N N bir yazarak arıyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi hesabı buldum arkadaşlar. Hesabın beş yüz yirmi üç bin takipçisi var. Oha. Ve iki bin on altı tarihinde kurulmuş. Hemen şöyle hızlıca oyununu açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Annie'nin oyununa girdik görmüş olduğunuz gibi. Ve etrafta bir sürü insan var. Çiçekler var görmüş olduğunuz gibi tekrardan. Pembe bir evde spawn oluyoruz. Ve etraf oldukça tatlı gözüküyor. Şöyle hızlıca gidelim. Şöyle oyunu gerçekten detaylı bir şekilde inceliyorum şu anda. Fakat ilginç ev motifleri ve pembe renklerden başka herhangi bir şey göremedim. Ve ayrıca burada tatlış mı tatlış ama köpekler de var. Ve ilk doğduğumuz evin içinde böyle bir şey var. Bunun ne olduğu hakkında herhangi bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Hızlıca diğer oyunumuza doğru geçelim.
Küçük Fiona ailesiyle birlikte dedesinden kalan eski bir köy evine taşındığında geceleri odasının köşesinde garip bir gölge görmeye başladı.
Tamam.
İlk başta bunun sadece eski evin loş ışıklarıyla ilgili olduğunu düşündü ama gölge her gece biraz daha yaklaşıyor gibiydi. Sonra dışarıdan ses geldiğini fark etti ve çok fazla korkmaya başladı.
Hayır ya.
Babası dışarıyı kontrol etmek için çıktığında şeytanlar tarafından kaçırılmıştı.
Oha.
Küçük Fiona'nın ruhunun da orada çalındığı söyleniyor.
Evet arkadaşlar, Fiona'nın hesabını buldum görmüş olduğunuz gibi. bin takipçisi var ve hakkımdasına lütfen bana yardım edin yazmış. Hesabını iki bin yirmi iki tarihinde oluşturmuş ve senin için geliyor diye de bir oyunu var arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda oyuna girdim ama çok değişik şeyler oluyor. Görmüş olduğunuz gibi ekrana bir şeyler geliyor ve şurada bir canavar var ve burada bana dokun yazıyor arkadaşlar. Aa, öldüm arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ne oluyor şu anda? Ne oluyor şu anda arkadaşlar? Hiçbir şey anlayamıyorum. Oha! Arkadan sesler falan geliyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi lanetli Fiona'nın olduğu yerler var arkadaşlar. Bakın burada böyle şeytani şeyler falan var. Işık tutalım şöyle. Bakın arkadaşlar bir sürü bir sürü kırmızı kırmızı şeytani şeyler var. Ve etraf sürekli karanlık. Etrafta gezen kocaman büyük bir canavar da var arkadaşlar bu arada. Ve sürekli şimşek çakıyor görmüş olduğunuz gibi. Bakın canavara yaklaştıkça ekranda bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bakın canavar orada. Görmüş olduğunuz gibi. Burada böyle ilginç bir şey var. Bunun ne olduğu hakkında herhangi bir fikrim yok arkadaşlar. Ve buraya yaklaştığımızda da ölüyoruz görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten bu lanetli bir oyuna benziyor arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar etrafta Fiona'nın skinleri var görmüş olduğunuz gibi. Bakın içeride de var. Tıpkı hikayede anlattıkları gibi gerçekten çok korkunç bir atmosfer var bu oyunda da. Gö- Arkadaşlar beni canavar kovalıyor şu anda. Şu anda görmüş olduğunuz gibi beni mob kovalıyor bir tane. Hemen kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım arkadaşlar. Hayır. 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 Beni yakaladı ve öldürdü arkadaşlar.
Sad Kid iki yüz kırk altı'nın karanlık hikayesi temelde olay şöyle.
Tamam.
Bir kız Roblox oynuyordu ve her şey normaldi. Ta ki sesli sohbeti açık bir Bacon oyuncusunu görene kadar.
Tamam.
Mikrofonu açıktı ve birinin büyük bir tehlikede olduğunu düşündürecek şekilde çığlık attığını duydu. Bunu kaydedip TikTok'a yüklemeye karar verdi. Böylece polis olayla ilgilenebilirdi. Video paylaşıldı ve hızla viral oldu. Bunun bir şaka mı yoksa gerçek mi olduğunu bilmiyoruz. Çünkü bazen Roblox'ta sesli sohbet kullanan oyuncular sahte ve şaka amaçlı sesler kullanabiliyor.
Evet abi kullanıyorlar.
Ama umarım şimdi iyidir. Bunun sonucunda Sad Kid'in dayak yiyerek hayatını kaybettiği söyleniyor. Dikkatli olun.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi Setkit'in oyununu buldum. Evet arkadaşlar, şu anda Setkit'in oyununa girmiş bulunmaktayız. Şöyle hızlıca gidelim. Eğer hikaye gerçekten gerçekse çok üzücü arkadaşlar. Şurada şöyle bir şey var arkadaşlar, hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Setkit'in cenazesini buldum. Burada ölmüş arkadaşlar, gerçekten çok üzücü. Burada da herkes ağlıyor görmüş olduğunuz gibi. Bakın burada cenazesi var arkadaşlar. Ölmüş gerçekten de, çok üzücü bir olay gerçekten bu. Biz de buraya oturup izleyebiliyoruz sanırsam. Ve arkadaşlar olayın yaşandığı yere geldik. Burada görmüş olduğunuz gibi Sedgit ağlıyor ve ailesinin tarafından dövülüyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten çok ama çok üzücü. Keşke şu an geçmişe gidip engelleyebilsek bu durumu. Ve burada da arkadaşlar Görmüş olduğunuz gibi onları gördün mü diyor arkadaşlar. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi Sad Kit'i hastaneye götürüyorlar arkadaşlar. Bütün hikayenin oyunu gerçekten mevcut. Sizler de girip oynayabilirsiniz. Gerçekten bu oyunu oynarken çok fazla çok sizi derinden sarsıyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi babasına sordum. İşte neden onu dövdüğünü sordum arkadaşlar. O da dedi ki ödevini bitirmediği için onu dövüp öldürdüğünü söyledi. Gerçekten çok ama çok üzücü bir oyundu arkadaşlar. Hemen yeni oyuna doğru geçelim.
Smile'nin rahatsız edici hikayesi söylentiye göre, eğer Smile'ın hesabına girer ve onun oyununu oynarsan, oyuna yüklendiğinde korkunç bir yüz göreceksin.
Tamam.
Eğer bunu görürsen, bilgisayarın kendiliğinden kapanacak ve bir daha asla ama asla açılmayacak.
Tamam.
Söylentiye göre Smile'ın oyuna girmeniz için elinden geleni yaptığı söyleniyor ve sizi oyunda beklediği de söyleniyor.
Hmm.
Siz siz olun sakın ama sakın güvenliğiniz için onun hesabına girmeyin.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi Smile'ın oyununu buldum ve hemen açıyorum şu anda. Evet, şu anda oyuna girdim görmüş olduğunuz gibi. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Bu oyunu birazcık oynarsak hesabımızın silineceğini söylediler. Şu anda burada insanlar var ve gerçekten ürkütücü sesler geliyor arkadaşlar. Evet abi, şöyle gidiyorum ve görmüş olduğunuz gibi Smile'ın logosu her yerde, kan ağlayan bir Smile var. Ve bu arada da havada görmüş olduğunuz gibi korkunç bir yüz var. Böyle gitmeye devam edeceğim ve oldukça gerici bir atmosfer var bu oyunda da. Hayır, oraya gitsem mi acaba arkadaşlar, bilmiyorum, gitsem mi? Etrafta bana bakan bir sürü yüz var. Arkadaşlar böyle parlayan bir yüz de var bana bakan şu an. Ve çok gerici bir oyun. Acaba hesabım gerçekten silinecek mi? Çok merak ediyorum. Şuradan şuraya atlayabiliyor muyum? Hayır. Aşağı düştük. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Hemen yeni oyundan devam edelim.
Zergred'in tehlikeli oyunu.
Tamam.
Bir gün bir oyuncu Roblox oynarken bir oyun fark etti. Bu oyuna girdiğinizde ekranınıza rastgele tehlikeli görseller gelmekteydi ve bu görseller oldukça korkunçtu.
Hayır ya.
İnsanlar onun oyununa girmek istemiyordu ama Zergred insanların oyundan çıkamamasını sağlamayacak bir kod yazmıştı.
Tamam.
Bu sayede çocukların kötü etkileyebilmek için oyununda çok daha fazla tutabilmişti.
Tamam.
Zergred'in polis tarafından yakalandığı ile iddialar mevcut.
Tamam.
Sakın ama sakın onun oyununu oynamayın.
Evet, şu anda Zerkred'in de hesabını buldum. iki bin üç yüz takipçisi var ve Sketchville adında bir oyuna sahip arkadaşlar. Hemen bu oyuna da giriyorum. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi oyuna girdik arkadaşlar. Çok ilginç ve gerici bir kasaba, çok ilginç ve gerici bir kasabayla karşı karşıyayız. Burada böyle bir ev var. İçinde sanırsam tuvaletler var aynen. Şöyle dümdüz bir şekilde gideceğim. Evet, şöyle yürüyorum şu anda. Ve burada bir kuyu var. Kuyunun başında da N P C'ler var arkadaşlar. Buraya bar koymuş ama Roblox'ta bar olması çok kötü bir şey yani. Neyse, buraya çok fazla girmek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle dümdüz gideceğim ana binaya doğru. Ana binanın içinde ne var acaba? Arkadaşlar ana binada bir kilise var ve bu kilisede çok ama çok Çok ama çok korkunç şeyler var arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir tane adam var ve ayağında bir tane top bağlamışlar. Yani acı çekerek öldürmüş. Ne? Arkadaşlar şu anda beni rastgele bir oyuna attı. Ne olduğunu da anlayamadım. Burada bir hapishane var ve hapishanenin içinde insanlar var. Bir tanesi ölmüş arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. İçeriye de giremiyorum bu arada. Şöyle gidiyorum. Gidiyorum, bakın camdan dışarıya bakıyor. Burada kalmış. Çok ilginç yani. Burası da müdürün odası yüksek ihtimalle. Sanırım bu oyunda yapılabilecek daha fazla bir şey yok. Arkadaşlar ilk videom olduğundan videoya like atıp kanala abone olursanız benim için çok güzel olur. Görüşürüz.